Merhabalar. Bugün de satılık olan konağımızı tanıyacağız. Bahse konu mülkümüz Bursa ili Osmangazi İlçesi Muradiye Mahallesi'nde bulunmaktadır.
Gayrimenkulümüz Bursa'nın tarih kokan semti Muradiye'de bulunmaktadır. Kültür Park'a oldukça yakın, Çelik Palas Oteli'nin hemen üzerinde konumlanmıştır. Çekirge Caddesi, KÜKÜRTLÜ Caddesi, Çelik Palas Otel ve Kültür Park'a yürüme mesafesindedir. Gayrimenkul sekiz yüz yetmiş metrekare arsa alanına sahip olmasına rağmen mevcut durumda yaklaşık bin yüz metrekare bahçe alanı kullanmaktadır. üç kattan oluşan gayrimenkulün toplam kullanım alanı yedi yüz yirmi beş metrekaredir. Bahçe katı müştemilat alanı, birinci kat üç artı bir normal daire, çatı katı beş artı bir dubleks daire olarak planlanmıştır. Veranda seksen metrekare, müştemilat katı yüz yirmi beş metrekare, birinci kat iki yüz metrekare, dubleks alt kat yüz yetmiş metrekare, dubleks üst kat yüz elli metrekare kullanım alanına sahiptir.
Emsali çok az olan bu konakta yaşamak ve hayatın tadını çıkarmak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz.